Diferansiyel denklemi genel çözümü aşağıdakilerden hangisidir?
Ekran görünmedi hocam.
Hemen ekran paylaşıyorum. Evet, birinci sorumuz diferansiyel denklemi genel çözümü sorulmuş. Hemen diyoruz ki hocalarım şurası P fonksiyonu. Hocam burası da Q fonksiyonu. P fonksiyonunda y göre kısmi türev diyoruz. Y göre türev kosinüs y. Y göre türev diyoruz bir çarpı sinüs x. Q fonksiyonunda x'e göre türev kosinüs y. X'e göre türev kosinüsün türevi eksi sinüs, önünde eksi olduğu için artı sinüs oldu. İşte gördüğünüz gibi hocalarım Py eşittir Qx olduğundan tam diferansiyel diyoruz. Tam diferansiyel bir denklem. Evet, çözüm şöyle yapıyorduk hocam. Burada bakın şurada. X'e göre integral alıyorum. X çarpı sinüs y. Evet, burada x'e göre alıyorum bakın. Artı sinüsün integrali nedir? Eksi kosinüs y'dir. Eksi y çarpı eksi kosinüs y diyorum. Eksi kosinüs x'tir. Eksi y çarpı cos x oldu. Şimdi burada da y göre integral alıyorum. X çarpı sinüs y. Evet, y göre integral alıyorum. Eksi y çarpı kosinüs x oldu. Y göre integral aldım. Şimdi hocalarım fxy fonksiyonunu yazıyorum. X çarpı sinüs y var ikisinde de. Eksi y çarpı kosinüs de var. Başka da bir şey yok hocam. Eşittir c diyorsunuz. Hepsi bu kadar. X çarpı sin y eksi y çarpı cos x eşit c. Doğru cevap C seçeneği diyoruz hocam. Ortak olanları yazın. Farklı olan varsa onu da yazın hocam. Evet, ikinci sorumuz hocam. Evet, diferansiyel denklemin genel çözümü aşağıdakilerden hangisidir diyoruz. Şimdi burada hocam. Evet, şurası P fonksiyonu. Hocam burası da Q fonksiyonu. P fonksiyonunda y'ye göre türev bir. Q fonksiyonunda x'e göre türev, e, o da bir. Tam dif hocam. P'y eşittir Qx olduğundan tam diferansiyel.
Şimdi hocam burada x'e göre integral alıyorum. Şuradaki integralim. iki x kare bölü ikiden x kare artı bunun integrali x'e göre xy oldu. Şunun integrali hocam kime göre bu sefer? Y'ye göre. O da xy oldu. Peki yazıyorum şimdi. X kare artı xy yazdık. Tamam, başka bir şey yok. Eşittir c diyoruz. X kare artı xy eşittir c. Doğru cevap A seçeneği diyoruz. Çok pratik bir yöntemdir hocam bu. Evet, üçüncü sorumuz. Diferansiyel denklemin genel çözümü diyor. Bakın yine aynı mantık. Burası P. Yalnız burada bazen dx'e dy'nin yerler değişir. Dikkatli olun. Buna Q diyorum. P fonksiyonunda y'ye göre türev. Bunun türevi bir çarpı e üzeri x. Q fonksiyonunda x'e göre türev e üzeri x'in x'e göre türevi yine e üzeri x. Gördüğünüz gibi tam dif. Evet, integralini alıyorum. Burada x'e göre alıyorum. E üzeri x çarpı y. Bunun integrali x'e göre iki x kare bölü ikiden x kare. Bunun x'e göre, özür dilerim, y'ye göre integrali e üzeri x çarpı y. Şimdi birleştirin. E üzeri x y. E üzeri x çarpı y, özür dilerim. E üzeri x çarpı y. Artı bir de x kare var orada. Eşittir c. Evet, y çarpı e üzeri x artı x kare. Y çarpı e üzeri x artı x kare eşit c. Doğru cevap E seçeneği diyoruz. Geçiyorum hocalarım. Dördüncü soru. Yine diferansiyel denklemin denkleminin genel çözümü. P, şurası da Q. Üzerine mutlaka bunu yazın. D X D'ye dikkat etmiş olursunuz. P fonksiyonunda y göre türev sıfır, y göre türev sıfır, y göre türev dört x y. Q fonksiyonunda x'e göre türev dediğim zaman o da dört x y. Bunun x'e göre türevi sıfır. Tamam. Tam dif oldu hocam. Şimdi x'e göre integral alıyorum. üç x küp bölü üçten x küp.
iki x kare y kare bölü ikiden x kare y kare. X'e göre integral alıyorum. birin integrali x. Şimdi buraya bakıyorum. Y'ye göre iki x kare y kare bölü ikiden x kare y kare artı kim diyoruz hocam? üç y. Şimdi gelsin çözüm. Bakın x küp var. X kare y kare var. Eksi x var. Artı üç y var. Eşittir c diyoruz. Hepsini yazıyorsun hocam bunların. X küp artı x kare y kare eksi x artı üç y eşit c. Doğru cevap C seçeneği diyoruz. Çözüm nasıl hocam? Var mı sıkıntı?
Yok hocam.
Beşinci soru. Yine diferansiyel denklemin genel çözümü. Hocam yine P diyorum. Yine Q diyorum. Dikkatli oluyorum. P fonksiyonunda y'ye göre türev. iki çarpı dört sekiz x y. Y'ye göre türev alıyorum. üç başa geçiyor, gidiyor. sekiz y kare oluyor. Evet. Q fonksiyonunda x'e göre türev. Evet, burası şöyle hocam. X kare artı iki x y artı y kare. Y sabit, x'e göre türev alıyorum. Bunun türevi iki x çarpı dört y'den sekiz x y. Bunun x'e göre türevi iki y çarpı dört y'den sekiz y kare. Bunun x'e göre türevi zaten sıfır. Gördüğünüz gibi yine tam dif hocam. dört x kare y kare bölü ikiden iki x kare y kare. Evet, bunun x'e göre integralini alıyoruz. sekiz x y küp bölü üç. Evet, şimdi buna geliyorum. dört x kare y. Y'ye göre integral alıyorum. dört x kare y kare bölü ikiden iki x kare y kare. Buradan sekiz x y kare integrali sekiz ne dedik? X y kare x y küp bölü üç y'ye göre integral alıyorum. Artı dört y küp integrali dört y üzeri dört bölü dörtten y üzeri dört oldu. Şimdi yazıyorum hocam. iki x kare y kare artı sekiz bölü üç x y küp oldu. Bu da tamam. Burada başka bir şey yok. Burada yok. Bunu aldım. Bir de ne var hocam? Y üzeri dört var. Eşit c diyoruz. iki x kare y kare sekiz bölü üç x y küp artı y üzeri dört eşittir c oluyor. A seçeneği hocam.
Var mı sorunuz hocam? Peki altıncı soru. Diferansiyel denklemin çözümü, genel çözümü hocam. Yine P, yine Q. P fonksiyonunda y'ye göre kısmi türev. Y üzeri eksi iki. Eksi iki başa geçer. Eksi altı. Y üzeri eksi üç olur. Eksi altı x kare y üzeri eksi üç payda attım. Eksi altı x kare bölü y küp oldu. Burada da x'e göre türev alıyorum. Q'da x'e göre. Burası zaten bir bölü y. Y x'e göre türev sıfır. Burada x'e göre alıyorum. Eksi altı üç başa geçiyor. Eksi altı x üzeri iki bölü y küp. Eksi altı x üzeri iki bölü y küp. Bakın bunlar birbirine eşit hocam gördüğünüz gibi. Tam dif. Hemen integral alıyorum. Burada x'e göre integral alırsam üç x küp bölü üç y küpten x küp bölü y küp olur. X küp bölü y kare olur. Burada da y'ye göre integral alıyorum. Y kare bölü y küp bir bölü y'dir. İntegrali ln y. Eksi iki x küp bölü y küp y'ye göre integral alıyoruz. Y üzeri eksi üç. Evet. Y üzeri eksi iki bölü eksi iki oluyor. Gidiyor. Artı ne oluyor hocam? X küp bölü y üzeri iki oluyor. Bakın bunlar birbirinin aynısı. O zaman x küp bölü y kare artı ln y o da eşittir c. X küp bölü y kare artı ln y eşittir c. Doğru cevap D seçeneği diyoruz. Anladık mı hocam?
Evet hocam.
Yedinci soru. Diferansiyel denklem bir integrasyon çarpanı. Bakın P fonksiyonunda y'ye göre türev üç y kare. Q fonksiyonunda x'e göre türev o da eksi y kare. Bakın bu ikisinin farkı dört y kare veya eksi dört y kare fark etmez. Buna bölersem bakın y kareler birbirini götürür. O zaman buna böleceğim. Yani Q'ya böleceğim. Q'ya bölüyorsam mü x'i kullanıyordum. Çünkü şöyleydi. E üzeri Py eksi Qx bölü Q oluyordu hocam dx. E üzeri Py eksi Qx dört y kare bölü Q. Q kimdir? Eksi xy kare.
Dx diyoruz. Bunlar gider. Bu da e üzeri eksi dört ln x olur. X üzeri eksi dört, o da bir bölü x üzeri dört olur diyoruz. Doğru cevap B seçeneği. Anladık mı hocam? Var mı sıkıntı hocalarım?
Yok hocam.
Yok hocam.
Geçiyorum sekizinci soruya. Yazamayan var mı? Peki. Şimdi bakın yer değişmiş. Dikkat edin. Önce dy sonra dx gelmiş. Yani py. Şurası p olmuş oluyor. Y'ye göre türev dört x y. Y'ye göre türev eksi bir. Q'da x'e göre türev. X'e göre türev aldık bir. Bakın x'inin farkı ne olur? dört x y eksi iki ya da iki eksi dört x y fark etmez. Y parantezini alın. Bakın şunun bir katı geliyor. O zaman benim kime bölmem lazım? P'ye bölmem lazım. O halde mü y diyorum. E üzeri. Bu da neydi? Qx eksi Py bölü P dy oluyordu. E üzeri Qx eksi P'ye. Bakın bir eksi dört x artı bir. iki eksi dört x y oldu. Bölü P. P de kimdir hocam? Y parantezinde iki x y eksi bir. Dy. Bunlar birbirinin eksi iki katı bakın. Pay paydan eksi iki katı. O zaman ne oldu? E üzeri eksi iki ln y oldu. Eksi iki dy bölü y dedik. Bu da y üzeri eksi ikiden ne oldu hocam? bir bölü y kare oldu diyoruz. Doğru cevap D seçeneği olacak diyoruz. Var mı sorunuz hocam?
Peki, geçiyorum. Yazamayan var mı? Geçtim. Yine diferansiyel denklem bir integrasyon çarpanı. Can P fonksiyonuna y'ye göre dx'in katsayısı P oluyordu. Y'ye göre iki. Q fonksiyonunda x'e göre dy'nin katsayısı x'e göre türev sıfır. Şimdi baktığım zaman hocam şuna bölersem kolay oluyor. O zaman şöyle. Kime bölmem lazım? Q'ya. Yani mu x diyoruz. O da eşit E üzeri. Ne oluyor hocam? Py eksi Qx bölü Q dx oluyor. E üzeri Py eksi Qx iki bölü Q. Q da kimdir? ikidir. Dx diyoruz. Buradan da ne olur? E üzeri iki bölü ikiden bir E üzeri bir x olur diyoruz. Yani doğru cevap C olmalı. Belki E üzeri iki x diye aklımda kalmış dedim. Nasıl E üzeri iki x gelecek? Geçiyorum hocam. Diferansiyel denkleminin bir integrasyon çarpanı aşağıdakilerden hangisi diyor hocam. Yine bakın burada da hep x y'ye bağlı. P fonksiyonuna y'ye göre türev. P'de bakın P şurası bu sefer y'ye göre türev bir eksi iki x y. Q fonksiyonunda x'e göre türev. Burada da iki x y artı bir. Bakın tam dif değil. X çarpı y bağlı bulacaksam şöyleydi. E üzeri integral yine qx eksi py idi. Bakın qx eksi py bölü x çarpı p eksi y çarpı q dxy idi. E üzeri qx eksi py. Şunu eksiyle çarptım. Eksi bir artı iki x y. iki x y artı bir eksi bir artı iki x y'den dört x y oldu. X çarpı p. Bakın buradaki p'yi x ile çarpsam. X çarpı y eksi x kare y kare oldu. Eksi y çarpı q. Bakın q y ile çarpıyorum. X kare y kare. Evet. Eksi y ile çarpıyorum. Eksi x y diyorum. Bunlar birbirini götürüyor. Peki hocam. E üzeri integral. Burası eksi iki olur. dört bölü eksi ikiden eksi iki.
Burası dört x y miydi yukarısı değil mi? dört x y'ydi. Heh. Eksi iki x y olur bölü x kare y kare. Şurası eksi iki idi. dört bölü eksi ikiden eksi iki yazdık. Şimdi şu x y'nin bir tanesi gidiyor hocam. Şurası dxy bakın. Du bölü u oluyor payda. O zaman e üzeri eksi iki ln xy oluyor. Bu da xy üzeri eksi iki yani e üzeri e tabanında bir bölü x kare y kare oluyor hocam. Doğru cevap B seçeneği olur diyoruz. Nasıl? Sevdiniz bu konuyu? Aman kalsın hocam filan. Hı?
Ya hocam iyiymiş. Belli bir düzeni var ya, rahat ilerliyor.
Evet.
Tabii onun
Anlaşılıyor hocam.
İnşallah denemede de yaparsınız.
İnşallah. Siz yapınca çok güzel gözüküyor ama biz yapınca nasıl olur bilmiyorum. <laughs>
Evet. Tekrar da pekişir hocam. Ya sıkıntı olmaz inşallah. Geçiyorum. on birinci soru. Var mı yazamayan? Evet, dx'in katsayısı p idi. P'ye, P'de y'ye göre türev. iki x eksi bir. Q'da x'e göre türev. O da eksi iki x artı bir. Evet. İntegrasyon çarpanı diyor. Kime bölmem gerekiyor bakın. Farkını düşünün. dört x eksi iki mesela. dört x eksi iki. Bak y parantezinde iki x eksi bir. Bunun bir katı P'ye bölmem lazım. O zaman mü'ye yazıyorum. E üzeri. Bakın P'ye gelecekse o zaman P'ye sağda olacak. Qx solda olacak. O zaman D'ye diyor. E üzeri. Qx eksi P'ye. Bundan bunu çıkarıyorum. Eksi iki x artı bir, eksi iki x artı bir. İki tane bir eksi iki x oluyor. Dx. Bölü hocam P. P de y parantezinde iki x eksi bir. iki x eksi birler gidiyor ama eksi kalıyor önünde. Bu da e üzeri eksi iki dy bölü y olmuş oluyor hocam. Bu da e üzeri eksi iki ln y'dir. Y üzeri eksi iki yani bir bölü y karedir diyoruz hocam. Doğru cevap D seçeneği olmalı.
Formüllerini bilirseniz bunlar çok kolay. Ha, bilmediğinizde ne olur? Diyelim ki bilemediniz. Biraz zamanınız gider. Her tarafı x ile çarparsınız. P'ye Q x'e eşit mi? Olmadı. Her tarafı bir bölü x ile çarparsınız. P'ye Q x'e eşit mi? Her tarafı y ile, her tarafı bir bölü y kare ile çarptığınız zaman tam dif olduğunu görürsünüz hocam. Bu da uzun olan çözüm. Mesela bu yılki soruda her taraf çarparak çok rahat yapabiliyorsunuz. Biraz daha kolay bir soruydu çünkü. Bizim üstte çözdüğümüz sorumuz vardı o. Evet, diferansiyel denklem bir integrasyon çarpanı aşağıdakilerden hangisidir diyor hocam. Bir integrasyon çarpanı. Evet, P fonksiyonunda y'ye göre türev diyoruz. Y eksi bir. Q fonksiyonunda x'e göre türev diyoruz bir. Bakın ikisinin farkını x'e bölersem olur. Yani kime bölüyorum? Q'ya bölüyorum. O zaman da mu x diyorum. E üzeri neydi? P'ye eksi Qx bölü Q oluyor hocam. Dx. E üzeri P'ye eksi bir eksi Qx bölü Q. E Q kimdir hocam? X'tir, dx diyoruz. E üzeri eksi iki ln x olur. X üzeri eksi iki. Hocam cevabımız da bir bölü x kare olur diyoruz. Anladık mı hocam? on üçüncü soru hocam. Bir tane daha çözelim. Mola olsun. Diferansiyel denklem bir integrasyon çarpanı. Yine x y'ye bağlı. O zaman yazalım bir de. P fonksiyonunda y'ye göre türev. Y'ye göre aldığım zaman iki x küp y. Y'ye göre alıyorum sıfır. Burada hocam. Q fonksiyonunda x'e göre türev. X'e göre türev iki x y küp. X'e göre alıyorum sıfır hocam. Yine tam dif değil gördüğünüz gibi. İşte burada kime bölersem tabii x y'li olduğu için mu x y'yi yazıyoruz hocam şöyle. İpucu verilmiş bize aslında. Evet, o da şöyleydi. Qx eksi py bölü x çarpı p eksi y çarpı q ne oluyordu? Dxy oluyordu.
E üzeri Qx eksi P'ye iki x y küp eksi iki x küp y. Hı?
Yanlış aldık herhalde.
Hocam ya.
Bir daha bakayım.
Bu P Y de en başta.
P'ye Y göre aldım. Ha şu Y'ymiş. Bak gördün mü? Kendim uyardım, kendim düştüm. Gördünüz mü? Evet, burada P şurası hocam. Ee, Y göre alırsam üç x kare Y oldu. üç x kare
Y kare.
Y göre alıyorum. üç x kare Y kare. Kime göre alıyorum? Y göre alıyorum. Artı bir. Şimdi Q'da X'e göre alıyorum. Bu sefer üç x kare Y kare. Y kime göre alıyorum dedim Q'da.
Eksi bir.
Q'da X'e göre alıyorum. Ha, eksi bir hocam. Şimdi hocam şöyleydi. Qx eksi P'ye üç x kare y kare eksi bir eksi üç x kare y kare eksi bir oluyor yine. Bölü x çarpı p. Bakın p'yi x ile çarpıyorum. X küp y küp. X ile çarpıyorum. Artı xy. Şimdi Q'yu eksi y ile çarpıyorum. Eksi x küp y küp. Eksi x ile e, eksi y ile çarpıyorum. Bu da artı xy oldu. Şunlar birbirini götürüyor. Şunlar da gidiyor hocam. Eksi iki bölü iki x y'den eksi bir bölü xy oluyor. E üzeri eksi bir bölü xy dxy diyoruz. Bu da e üzeri eksi ln xy'dir. Bu da xy üzeri eksi bir'dir. Yani cevap bir bölü xy'dir diyoruz sevgili hocam.